Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. beşinci sınıf bir öğrencinin bir günü nasıl olmalı? Haydi gelin bunları konuşalım. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci sınıf bizim için biraz daha zorlu başladı gibi, artık ortaokul öğrencisi olmanın inceliklerini öğrenmeye başladık. Ve bizler bu incelikleri öğrenmeye başlarken bazı şeyleri kaçırıyor olabiliriz. Şimdi onları hatırlamanın vakti. Öncelikle hatırlamanızı istediğim şey, sadece derslere yoğunlaşarak kendinizi geliştirmeyi ihmal etmeyin. Yine oyunlarınızı oynamaya devam edin, kitaplarınızı okumaya devam edin. Bunun yanında edinmemiş olanlar yeni hobiler edinmeye çalışsın. Bir puzzle yapın, bir müzik aleti çalmayı deneyin. Yeni bir dilde kelimeler, sözcükler öğrenmeye çalışın. Bir resim yapın, farklı türlerdeki tabloları boyamaya çalışın. Bunlar sizin beşinci sınıftaki ortaokul yolculuğunuzdaki ilk adımlarınızın güzel olmasını, eğlenceli olmasını sağlayacak ve tabii ki bunları yaparken de derslerimizi ihmal etmiyoruz. Peki hocam benim bir günüm nasıl geçmeli, derslere nasıl vakit ayırmalıyım, benim hiç vaktim kalmıyor ki diyen arkadaşlara da şimdi bazı tavsiyeler gelsin. Şimdi sevgili arkadaşlar, sabah herkesin okula gittiğini düşünelim ve öğleden sonra akşam üzeri gibi okuldan döndüğümüzü düşünelim. Evet, artık bizim uyuma vaktine kadar ortalama beş altı saatlik, belki biraz daha fazlası olabilir, bir süre zarfı var. Bu süre zarfında yapmamız gereken şeylerden ilki öncelikle biraz dinlenmek. Hemen sonrasında kendimize bir saat koymalıyız. Örnek veriyorum, siz bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Akşam altı ile yedi buçuk arasında veya akşam altı ile sekiz arasında benim ders çalışmam lazım diye kendimize bu kuralı öncelikle koymamız lazım. Sonrasında ise burada ne yapacağımız bizim için önemli. Benim sizlerden ricam, önce okuldaki derslerin tekrarını yapmalısınız. Eğer anlamadığınız bir konu varsa Tonguç Akademi beşinci sınıf kanalımızda istediğiniz tüm dersin videoları var. Bunları da izleyerek açıklarınızı kapatabilirsiniz. Peki hocam ben sadece ders tekrarını yaptım veya bunların videolarını izledim. Bu yeterli mi? Hayır, tabii ki değil. Bunun yanında test çözümü yapabilirsiniz. Peki hocam günde kaç soru çözmem gerekiyor diyen arkadaşlar da varsa onlara da tabii ki bir tavsiyemiz var. Çalıştığınız derslerden günde iki veya üç test çözdüğünüz zaman aslında tüm ihtiyacınızı karşılıyor olacaksınız. Fazlasını yapmak isteyen arkadaşlar varsa lütfen yapmalı. Ama bu temponun da yeterli olacağını düşünüyoruz. Tabii ki unutmadan her gün yaparsanız. Evet sevgili beşinci sınıf arkadaşlar, toparlamak gerekirse okula gidiyoruz, geliyoruz, biraz dinleniyoruz ve kendimize daha önceden belirlemiş olduğumuz bir zaman dilimini ders çalışma olarak seçiyoruz. Orada öncelikli olarak okul derslerimizin tekrarını ve ardından soru çözümlerimizi yapıyoruz. Kendimizi geliştirmemiz gereken şeyler her neyse onları yapacak vakitler oluşturuyoruz. Evet, sizlerin bir günü nasıl geçiyor, neler yapıyorsunuz, bunları da aşağıya yazarsanız hepsini tek tek okumak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.